Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Magazin gündemiyle dizi haberleri kanalı olarak sizlerin karşınızdayım. Yalı Çapkını'nın dizisindeki başrol arkadaşı Mert Ramazan Demir ile yeni bir aşka başladığı geçtiğimiz ay ortaya çıkan Afra Saraçoğlu'nun bir fotoğrafı sosyal medyada olay oldu. Demir ile Portekiz tatilinden dönen ünlü oyuncu başka biriyle görüntülendi. Kimileri görüntülerdeki kişinin Saracoğlu'nun arkadaşı olduğunu iddia ederken kimileri ise Mert Ramazan Demir'in aldatıldığını iddia etti. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Afra Saraçoğlu'ndan zaten açıklama geldi. O benim arkadaşım, öyle bir şey yok demiş arkadaşlar. Yani böyle haberlere inanmayın. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu birbirini çok seviyor ve mutlu mesut yaşıyorlar arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Videomuzu beğenip bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.